Herkese yeni bir Conan Exiles bölümünden tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü bölümümüzde köle nasıl yakalanır, ee, bunun için nelere ihtiyacımız var? Bununla ilgili bir e, bilgilendirme yapacağım, bir video paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Öncelikle e, bize gereken köleyi bayıltmak için e, bir alet arkadaşlar. Hemen evimize, base'imize girelim ve bunu nereden temin edeceğimize bakalım. Bunun için e, bize gerekli olan bench bu arkadaşlar. Torturer's Work Table. Bunu crafting bölümünde açtığınızda e, e, bu bench'i görebileceksiniz ve e, craftladıktan sonra da e, evinizin, yani base'inizin içine atıp içine köle yerleştirebiliyorsunuz arkadaşlar bunu. Genelde e, Taskmaster'lar çalışıyor, bu vazifeyi üstlenmişler. Hemen e, kısaca kullanacağınız itemlerden bahsetmem gerekirse bunlar arkadaşlar. Bu mesela Iron'la yapılan e, ikinci seviye bir e, vurma itemi. Bu Steel'le yapılan üçüncü seviye bu vurma itemi. E, ve bunun Legendary olarak e, chest'lerden de çıkarabiliyorsunuz. Şu an benim mesela kullandığım bu arkadaşlar, Love Tap diye. Ve bunu e, chest'lerden çıkarabiliyorsunuz. Tabii bunun için altmış level olmanız gerekiyor. Ve biraz da şans işiyle çıkıyor açıkçası. E, ben e, bunu kullanacağım. Bütün metotlar aynı arkadaşlar. Hiçbir değişme yok. E, sadece e, bazılarının e, gücü daha e, farklı. E, tabii ki zamanla bunu da anlamış oluyorsunuz. Hemen e, ip olarak gösterecek olursam bunlar farklı farklı seviyede ipler arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse bu mesela leather'la, yani deriyle yapılan bir ip. Bu da deriyle yapılan bir ip ama biraz daha e, yüksek kaliteli bir deri. E, ve bu steel'le yapılıyor arkadaşlar. Çelikle yapılan bir halat tarzı bir şey. Bu son olarak da Bindings of the Dead e, rare çıkıyor arkadaşlar. Yani çok zor çıkan bir item. E, yani mantığı aynı. Siz bunlara odaklanmayın. Sadece bir ip temin edin. Bunu hatta crafting bölümünden hemen size göstereyim arkadaşlar. Ee, fiberle de yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi isteyen materyaller çok basit, istenilen materyal. Ve e, bu da yine bayıltma itemi ilk seviye. Bunu e, oyuna yeni başladığınızda düşük level'larda hızlıca temin edebiliyorsunuz. Bunun için sadece yapmanız gereken Ee, hemen göstereyim arkadaşlar. Lesser Well of Pain'i açmanız gerekiyor. Bunu da yine crafting bölümünde görüyorsunuz. Yani böyle bir köle benci temin etmeniz gerekiyor önce. Sonra diğerleri hemen otomatikman, e, yani bu Truncheon ve Fiber Bindings aktif olacaktır. Crafting bölümünde göreceksiniz. E, bunları temin ettik diyelim. Temin ettik. E, köle nasıl yakalıyoruz? Hemen öncelikle ben bir şeyler yiyeyim. Açlık başlamış. Şuradan da bir su içeyim ve hemen e, videomuza devam edelim tekrar. Köle yakalamak için birçok e, yer var arkadaşlar. Yani mapta, şu gördüğünüz koca mapta hemen hemen her yerde köle çıkıyor. E, fakat bunların seviyeleri var arkadaşlar. Şimdi bir, bir seviye bir köle yakalamamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü yakalamayın. Hiçbir anlamı yok. Level ikiyi de yakalamayın. E, hani çok ihtiyacınız olmadığı sürece yakalamayın. Çünkü çok fazla bir etkisi olmuyor size, e, yapacağı işte. Yani çalışma hızı çok düşük bunların. Size tavsiye edebileceğim, e, en iyi şey level üç arkadaşlar. E, ve tabii isimli olursa tadından yenmez. İsimliye odaklanın siz. Ama en kötü dediğim gibi başlangıç olarak bir level üç kullanabilirsiniz. Bu, e, Taskmaster olur, e, Tanner olur, Armorer olur, bir yemekçi olur, Cook. E, onun dışında alchemist olabilir, dansçı olabilir. Yani bütün seçenekleri değerlendirebiliriz bu bağlamda. Fakat, e, dediğim gibi level üç ya da kesinlikle isimli tavsiye ediyorum size. Hemen, e, benim en yakınımda olan şehre gidiyorum arkadaşlar. Relic City. Hemen map'tan size konumunu gösterebilirim. Şu olduğum kısım arkadaşlar. Burası Relic City. Burada, e, çok fazla isimli köle bulma şansınız oluyor. Tabi bu random oluyor tamamen. Her zaman karşınıza çıkacak diye bir şey yok ama, e, böyle bir dolaşıp bakmanızda fayda var. Şimdi buraya geldiğimizde Blacksmith'leri görüyoruz. Bunlar level bir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstünde bir çizgi var. Bu bir level olduğu anlamına geliyor. Bu da yine Carpenter'lar. Farklı bir köle. Onların da level bir olduğunu görüyoruz. Burada bir dansçı var. Bu da level bir arkadaşlar. Mesela bir dövüşçüye baktık. Level iki olduğunu görüyoruz. Şurada bir level bir yemekçimiz var. Yani bu olay tamamen bu şekil gelişiyor. Şimdi üçe baktığımızda gördüğünüz gibi üç tane çizgi var. Bu bir okçu ve level üç.
Tercih edebilirsiniz yani. Hemen şuradaki kölelere de bir göz atalım. Bu Tanner iki. Tanner iki. Şurada bir yemekçimiz var. Burada genelde isimli çıkabiliyor burada. Yani şu yemekçinin olduğu yerde. Burayı kontrol etmenizde fayda var. Yani ben birçok e, isimli yemekçiyi buradan yakaladım. Hemen şöyle arka kısımlara doğru devam edelim. Böyle bu, e, bunun gibi olan şehirleri gezmeniz gerekiyor. Bak Armorer üç çıktı mesela bir tane. En kötü bunu yakalayabiliriz. İsimli bir şey bulamazsak. Bunlar e, Budistler diyelim arkadaşlar. Duacılar. Onlarla e, daha sonra işiniz olursa yakalayabilirsiniz. Burada bir smelter'ımız var. Bütün kölelerin e, çalışma metodu farklı. Hepsinin bir görevi var. Hepsi farklı şeyler icra ediyorlar. Bunu zamanla e, oyundan öğreniyorsunuz. Bunlar setin duacıları. Burada bir blacksmith birimiz var. İki var. Burada da bir armorer var. Hala böyle bir isimli falan çıkmadı karşımıza. Şurada bir gizli chest'imiz var. Onu da size göstereyim. Buraya geldiğinizde bunu da farmlayabilirsiniz. Bedavadan size item verir. Şimdi hemen e, şehrin arka kısımlarına doğru gideceğim. Hızlıca. Bakalım orada karşımıza çıkacak mı? Ya böyle dolaşmanızda fayda var. Çünkü e, isimli ya da iyi bir e, kölenin nereden çıkacağı kesinlikle belli olmuyor oyunda. Şu Bearer'ı öldürebiliriz. Bu Bearer'larla ilgili de size video çekeceğim. Yani şu aldığım Supply Materials ne işe yarıyor onu gösteririm size. Bu solumda olan kölelerin hemen hemen hepsi isimli arkadaşlar. Fakat bunlar yani şu Plunder yazan e, yakalanmıyor arkadaşlar bunlar. Bilginiz olsun. Onları yakalamaya çalışmayın. Hemen bu arkadan bayağı da geliyorlar. Şu neymiş? Evet, isimli bir Carpenter çıktı karşımıza arkadaşlar. Yani isimliyi bu şekilde görebiliyoruz. Benim biraz uzaklaşmam lazım bundan. Çünkü arkadan oldukça kalabalık bir grup bana saldırıya geçti. Hemen şu alchemistlere bakalım. Burada bir üç alchemistimiz varmış. Gördüğünüz gibi dansçı üç. Bir de bu Taskmaster'lar, Apprentice yazanları yakalamayın arkadaşlar. Çünkü bir esprisi yok. Level bir gibi bir şey bunlar. Hemen ufaktan şuraya da bakacağım. Belki burada da bir isim de çıkar karşımıza. Burada bir smelter var. Yemekçi.
Carpenter, Carpenter, Blacksmith. Bu abla ne kadar hırslı çıktı ya. Bir saattir peşimde. Şimdi e, bu gördüğümüz isimli Carpenter'ı yakalayabiliriz arkadaşlar. Oraya doğru gidiyorum. Hemen nasıl yakalandığını da göstereyim size. Son olarak şurayı da bir kontrol edeyim. Tamam, bir şey yok. Evet, Carpenter'ımız karşıda gördüğünüz gibi. Şimdi hemen itemimizi elimize alıyoruz ve Carpenter'a doğru yöneliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi canının hiç gitmediğini göreceksiniz. Sadece üst kısımdaki mavi bar gidiyor. Çünkü o bittiğinde bayılmış olacak. Gördüğünüz gibi şu an az kaldı bayağı ve bayılmak üzere, bayıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç zarar vermeden bayılttık. Yani bu itemlerin amacı bu. Şimdi kılıçla vurduğumu düşünün. Gördüğünüz gibi enerjisi gidiyor. Yani canı gidiyor. Bu yüzden bayıltma itemlerini kullanmanız gerekiyor. Hemen elime ipi alıyorum. Slota koyuyorum. Yanına gidip E'ye bastığımda bound yazıyor gördüğünüz gibi. Şu an yakaladık arkadaşlar. Ve e, hemen ilerleyelim base'imize doğru. Gördüğünüz gibi köle arkadan yakalanmış şekilde geliyor. Yani köle yakalama olayı tamamen bununla ilgili. Hemen hızlıca base'imize gidelim. Yani bu alanı komple böyle gezebilirsiniz. Ee, karşınıza mutlaka hani iyi bir köle çıkacaktır. En kötü level üç yakalayacaksınız buradan. Burası köle için oldukça fazla seçeneğe sahip bir alan. Ee, bakmanızda fayda var. Map konumunu tekrar göstereyim size. Şu kısım arkadaşlar. Şu kısımda bu e, şehre geldiğinizde Relic City'ye e, birçok köle seçeneği çıkacaktır karşınıza. İlla ki bir tanesini yakalarsınız. Hemen e, base'imize doğru hızlıca gidelim. E, bench'e atma kısmını da göstereyim size. Ve, ve bu bölümü de tamamlamış oluruz. Sizin için de eminim iyi bir bilgilendirme videosu olur. Yani mantık tamamen aynı köle yakalamada. Kullandığınız e, itemlerin e, köle yakalama adına olması tamamen yakalayacağınız anlamına gelir. Ama bununla ilgili kılıç, e, balta vesaire kullanamazsınız. Çünkü zarar veriyorsunuz köleye. Ve zaten bayıltamıyorsunuz. Bu e, yapılan item tamamen onu bayıltma adına yapılmış oyunda. O yüzden torchları kullanmak zorundasınız. Ve bir tane de ip temin edince e, köle yakalayabiliyorsunuz. Ve bunların durability'si de var arkadaşlar. Ee, örnek mesela benim ipim şu an ekranın sağ altında görüyorsunuz yarıya gelmiş. Ee, böyle biraz daha e, Durability'si gittiğinde tamir edebiliyorsunuz. Tamir materyalleri tamamen e, craftladığınız materyallerle aynıdır. Mesela steel bir torch yaptıysanız bayıltma itemi steel ile tamir edebilirsiniz. Örnek veriyorum, düş-, daha düşük bir seviye yeni başladınız. E, fiberle yaptınız. Mesela şu soldaki çalılardan bahsediyorum. Onu fiberle tamir edebiliyorsunuz. O oldukça basit. Fakat durability'si çok düşük onların. Ama tabii ilk etapta onlarla başlamanız gerekiyor. Oyundan birine denk gelir de size hediye ederse bir, e, yüksek seviye bir bayıltma itemi, o ayrı konu. Şimdi bench'imize geldik arkadaşlar. Daha önce benim burada kölelerim vardı. Şu an onların hepsi bitmiş. Şimdi biz, e, Carpenter yakaladık. Yani şu Alphonse of Zingara'yı gördüğünüz gibi play tuşuna bastığımda yakalayıp atıp şu an altta oluşmaya başladı. Bunlar da, e, daha önceki kölelerim ve bunlar bitmiş hali. Altta gördüğünüz gibi sadece şu an Carpenter var. Play tuşuna basmayı ve şu çorba yapmayı unutmayın. Hepsi bu. Çorbayı da hemen kısaca bahsetmem gerekirse videoyu bitirmeden önce. E, o ka-, çok basit yapılıyor arkadaşlar. Çorba yapımı oldukça basit. Hemen, e, gerekli materyalleri göstereyim size. Oldukça basit şekilde craftlayabilirsiniz. Hatta şuradan göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi bu fiberleri topladığınızda elle ya da orakla size fiber ve tohum veriyor. Hemen campfire'ımıza gidelim, mangalımıza. Şimdi bu gördüğünüz gibi burada daha önce varmış benim. Bu gördüğünüz tohumu ve fiberi içine attığınızda, play tuşuna bastığınızda gördüğünüz gibi size hemen çorba yapıyor arkadaşlar. Bunlar da, e, kölelere vereceğiniz, yani kölelere eğitmekte kullanacağınız çorbalar. Bu da oldukça basit. E, yani gruel yapabiliyorsunuz. E, ve çok az materyal istiyor. Dolayısıyla, e, köle yakalama olayımız bu kadar basit. Eminim siz de, e, yakalarsınız ve çok eğlenceli bir şey. Bir sonraki videomuzda başka bir bölümde tekrar, e, karşınızda olurum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Herkese hoşça kalın arkadaşlar.